Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da bir sayfada iki sayfa numarası yazmayı göstereceğiz. Bildiğiniz gibi bir sayfa tasarımında geleneksel olarak bir sayfada burada gördüğünüz gibi bir numara yer alır. Ama biz istiyoruz ki şuradaki örnekteki gibi bir sayfada iki numarada birden yer alsın. İsterseniz hemen uygulamaya geçelim. Öncelikle şu örnekleri silelim ve kalıp sayfama, yani master page sayfama gelelim ve normal bildiğimiz gibi sayfa numarası verir gibi bir yazı alanı açalım ve buraya yazım, özel karakter ekle, işaret ekle, geçerli sayfa numarası. Biraz rahat görmek için büyütelim. Sonra bir tire ekliyorum ve yazım, özel karakter ekle, işaretçiler ekle. Bu sefer sonraki sayfa numarasını seçiyorum. Şimdi böyle yaparsam uygulamayacaktır. Bunun için ufak bir işleme daha ihtiyacım var. Tekrar bir yazı alanı açıyorum. Bu yazı alanı boş kalacak. Ve sayfa numarası yazan yazı alanımı buradaki boş yazı alanına birbirine bağlıyorum. Bunun içine bir şey yazılmayacağından yer kaplamasına gerek yok. Bu yüzden birebir gibi küçük bir alana sığdırıp şöyle dış boşlukları alabilirim. Şimdi kontrol edelim. Bakın, gördüğünüz gibi bir sayfada iki sayfa numarasını yer aldık. Şimdi aynı şeyi bu sefer sağ sayfada deneyelim. Niye deniyoruz? Çünkü burada küçük bir nüans var. Eğer aynı şeyi yaparsanız çalışmayacaktır. Sağ sayfada yapmak için tekrar yazı alanı açıyorum. Bu sefer yaptığımın tam tersini uygulayacağım. Yani önce sonraki sayfa numarası, daha sonra geçerli sayfa numarasını yazacağım. Tekrar rahat görmek için büyütelim. Şimdi tekrar biraz önce yaptığım gibi bir yazı alanı açıyorum ve sayfa numarası yazan yazı alanını buradaki yazı alanına bağlıyorum ve bunun olabildiğince en ve boy oranını küçültüp dışarı alıyorum. Şimdi gelin kontrol edelim. Bakın, gördüğünüz gibi sayfa numaralarımı tek bir sayfada yazabildim. Bir ipucundan bugünlük bu kadar.